Selam hello. Bugün birlikte kimde kaldık acaba? Elifcik. Sıra Elifcik'te. Bir tane Elif var bizde. Bir tane Ela var. Bir tane Eylül var. Ve sınıfım bayağı büyüdü. Çok güzel. Şimdi Elifcik'im. Sınıfın çalışkanı ve örnek öğrenci ekliyorum. Sınıfın çalışkanına biliyorsunuz yıldız kesiyoruz. Örnek öğrenciye de kalp kesiyoruz. Elif. Şimdi de kalp keselim. Keselim. Elif. Elif. İsmini ve soy ismini yazdığın için çok teşekkür ederim Elif. Şimdi bant alıyorum hemen. Her videoda da şu stres geliyor başıma ya. Bence bantlar artık böyle olmasın. Bana kalırsa. Çözüm yolu bulsunlar. Tamam, kesme şeyler vardı. Bilmiyorum. Neyse, bizim konumuza dönelim. Çok teşekkür ederim Elif. Elif'cim. Çok teşekkür ederim gerçekten. Bunu söyledim. Hem bu arada videoların altına, yani yorumlara isminizi ve soy isminizi yazmayı unutmayın. Bant <laughs> yaparken direkt banta odaklandığım için hep aynı şeyleri söylüyorum. Ama sohbet etmek de istiyorum sizinle. Evet, hala daha süremiz dolmadı. Bayağı daha ekleyebilirsiniz. Bayağı. Bunları yapıştırıyorum. Gel bakalım. Sonra da sınıf listesine ekleyeceğim. Bir tane Elif Alkan var. Elif'i hemen yapıyorum. Ondan sonra Elif'i şuraya yapıyorum. Evet, sınıfın en çalışkanında daha yer var. Ama örnek öğrenci. Tıp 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 tıp. Yıldızlar daha küçük. Kalpler daha büyük olduğu da olabilir belki de. Şimdi sınıf listesine ekliyorum. Elif Cik. Sesini yazmadığın için Cik. Elif Cik. Kız 16 numara. Bizim sınıftan daha çok kişi olmaya başladı. Sadece bizim sınıf 17 kişi, öğretmenle 18. Daha çok kişi bizim sınıfta.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz isminizi ve soy isminizi. Ben artık örnek öğrencinin oradakiler kalacak ama bir tane daha kağıt yapacağım. Çünkü bunun altına yapıştıracağım mesela. Çünkü yer kalmadı yani. Elifcik yazdığın için çok teşekkür ederim. İsmini. Görüşürüz.